İnşa-yı gayri talebi. Mevcut olmayan bir manayı ika için kullanılan inşa-yı gayri talebi, terecci ve taaccüp ile inşa mevkinde kullanılan haberlerdir. Terecci, ummak demektir, emel edinilen ve husulü beklenilen bir şeyin beyanıdır. Umarım ki ola sayende ümidim hasıl mısraında olduğu gibi. Şayet beklenilen korkulacak bir şey ise onu anlatmaya işfak denilir. Fuzuli'nin "Geh gamzen içmek ister kanımı, gah çeşmin, korkum budur ki nagah kanlar ola arada" beytinde olduğu gibi. Tereccinin manası umarım ki, umulur ki, ola ki, belki, ihtimal ki, şayet, inşallah, Allah kerim, Allah büyüktür gibi kelimelerle, işfak manası da korkarım ki, korkulur ki, havfolunur ki, çekindiğim şu ki misilli lafızlarla ifade olunur. Terecci ile işfak istikbale mahsustur. Temenni ise hem maziye hem istikbale ait olabilir. Umulan ve istenilen şeydeki husulün imkanı ile ademi imkanı da terecci ve temenni arasında ehemmiyetli bir farktır. Taaccüp, bir şey hakkında hayret göstermektir ki bu hayret o şeyin ya güzelliğinden yahut çirkinliğinden olur. Ne iyi adam, ne arsız çocuk, ne güzel yazı, ne çirkin resim. Zihi tasavvur-i batıl, zihi hayali muhal misallerinde olduğu gibi. Haberin inşa makamında kullanılması. Muktezai zahirin hilafına sevk edilen sözlerden biri de haberi cümlelerin inşa mevkiinde kullanılmasıdır. Bu yoldaki cümle-i haberiyelerden söyleyenin maksadı, onların medlulünü haber vermek değil, muhataptan bir şey istemektir. Mesela, artık yarın sabah bendehaneye kadar gelmek zahmetini ihtiyar edersiniz diyen bir adamın maksadı, yarın sabah bizim eve gel demektir. Doğruluğu takdir edilmediği için irtikaba meyleden birine, insana sadakat yaraşır görse de ikra, yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah beytinin okunması ona doğruluk mesleğinde devam et tavsiyesinde bulunmaktır. Bir malın satılıp alınması esnasında satıcı ile alıcının söylediği sattım ve aldım yahut kabul ettim gibi sözler de birer cümle-i haberiye oldukları halde inşa mevkiinde kullanılmaktadır. Vallah, billah, subhanallah, maşallah, Allah esirgesin gibi kelimelerle kullanılan cümle-i haberiyeler de bu kabildendir. Baki'nin Hoş geldi bana meykedenin abu havası, billah ne hoş yerde yapılmış yıkılası beytinde olduğu gibi. İnşa mühim bir bahis olduğundan daha ziyade tafsilat alınmak için Ahmet Cevdet Paşa'nın Belagat-ı Osmaniye ve Diyar-ı Bekirli Said Paşa'nın Mizanül Edeb kitaplarıyla Manastırlı Rifat Bey'in İlmi Meanisine müracaat edilmelidir.